Günaydın. Şimdi geldik denizde plaja gireceğiz. Güneş kremimizi almışız. elli factoring. Yüzümüze süreceğiz. Fıs fısı mı o? Böyle yüzünüze, kaşınıza, güneşin yakacak olduğu yerlere güzel gene sürüyorsunuz. Güneş yapmasın diye. Şimdi denize gireceğiz. Gözlerinizin altına. Fazla sürmen, deniz suyuyla beraber karıştığı zaman gözleriniz yanar. Bol yine sakalınıza sürün. Kollarınıza da sürün. Böyle. Kollarınızı da sürün. Güzelce ne böyle yedirdikten sonra yağlı güreş pehlivanları gibi olduktan sonra boynumuza doğru da sürelim birazcık elli factoring. Sonra bu kolumuzu da sürelim. Evet, sonra şapkamızı kafamıza takalım plaja.
Bakmıyor mu?
Sonra deniz havlumuzu sırtımıza alıyoruz. Deniz havlumuzu sırtımıza aldıktan sonra şu güzelim masmavi sulara doğru ilerliyoruz.
Nasıl manyak?
Şezlongumu getirin, şezlongumu.
Nerede oldu bu mu?
Şezlongumu getirin. Karadeniz'de doğal yaşam. Ayaklarım ıslandı tuzlu sudan. Oh! Ayaklarım ıslandı. Gravı yağmış buralara, gravı. Haydi bakalım. Çaylığa girdik aha, çaylığa. Güneş kremlerimizi yüzümüze çaldık. Giresun'da doğal yaşam. Haydi erkenden girelim ki denize yer bulamayız birazdan. Bugün pazar. Bütün sosyete burada olacak. Haydi. Yoğunluk var, evet. Herkes gelmiş, şurada mangal yapmışlar, piknik yapmışlar.
Bir işleri bıraktılar artık halk plajlarında insanlar.
Evet. <laughs>
He, onun olduğu yerden mi başlayacak değil mi?
Şimdi bu videoyu görenler diyor yemyeşil ne güzel dünyada yaşıyorsun. Gel de bir sor. Dizden altım daha bir dakika olmadan sırılsıklam. Böyle akşama kadar çalıştığını düşün. Güneş gelecek de onda kuruyacak da ondan sonra da ter sırtından akacak. Çok güzel yaşam. Oh!